E, Cuma günü kahve içiyorduk. Bir anda eşimin öksürdüğünü hissettim, e, fark ettim. Daha sonra e, yanına gittiğimde sol tarafını tutmadığını, e, el ve ayağının tutmadığını, ağzının da kaydığını fark ettim. E, hemen bir cam açıp hava alıp oksijen almasını sağlayıp yüz on ikiyi aradım. E, Çerkezköy'deki özel bir hastaneye ulaştık. Daha sonrasında ilk müdahaleler orada yapıldı ama de, devamının orada yapılamayacağını ilettiler. E, ve Medi-, Medical Park e, Florya e, Hastanesi'ne bizi yönlendirdiler. E, yüz on iki ile buraya geldik. E, yaklaşık kırk kırk beş dakika süren bir müdahale sonunda anjiyo yapıldı. E, sol tarafında herhangi bir problem kalmadı. Eski sağlığına kavuştu. E, bir kalp krizi geçirip bypass olmuştu eşim. O süreçte şah damarının da kontrol edilip, e, sürecin tamamlanması gerektiğini bu hastaneye gelince öğrendik. E, herkese, e, tavsiyem, ben de kendim de yaptıracağım. E, kontrollerini zamanında yaptırması.
Cuma günü home office evden çalışıyorduk. O sırada bir kahve içerken kahve sonrası sol tarafımın uyuştuğunu, hareket edemediğini ve sağ ağzımın da yamulduğunu ve konuşamadığımı fark ettim. Eşim müdahale edip hemen yüz on iki acil servisi arayaraktan bulunduğumuz Çerkezköy'de bir hastaneye gittik. Ondan sonraki süreçte bu hastaneye geldik. Sağ ve sol kolumu oynatamıyordum ben, sol kolumu, bacağımı. Şu an çok şükür ameliyat sonrası beş dakikalık ameliyatta oynatmaya başladım.
E, belirli insanlar şah damarı tıkanıklığını, darlığını özellikle fark edebilirler. Şah damar ve diğer beyin damarlarının belirli semptomları ve bulguları vardır. Bunlar çok tipiktir. Nörolojik olarak bunlardan bahsedecek olursak, geçici de olsa veya kalıcı konuşma bozukluğu, kolunda bacağında güçsüzlük veya his kaybı, görme bozukluğu gibi tipik bulgular var. Ama şah damar darlığı veya diğer beyin damar hastalıkları, bunlar da bazen hiçbir bulgu vermeden hastanın büyük bir inme yaşayarak kendini gösterebilir. Bu hastalarda tabii ki tanı koymak daha zordur. Bu hastalarda eğer özellikle bir aile öyküsü varsa taramasını ve bakmasını mutlaka öneriyoruz. Şimdi ülkemizde şah damar özelinde herhangi bir yaklaşım olmaması gerekiyor. Ülkemizde şah damarın yarattığı inme ve inme merkezi açısından farklı yaklaşımlar var. İster Sağlık Bakanlığı tarafından, ister yüz on iki tarafından bu hastaların doğru bir biçimde ve hızlı bir biçimde doğru merkeze gönderilmesi ve doğru bir ekip tarafından ele alınması çok önemlidir. Bizim vurgulamak istediğimiz nokta şah damarı ve diğer beyin damar hastalıkları özellikle inme merkezinde tedavi olmak zorundalar. İnme merkezinin önemi nedir? İnme merkezi mutlaka yedi yirmi dört saat içerisinde çalışan, tecrübeli olan ve bu işi uzun zamandır yapan ve gerekli olan dünyada ve Türkiye'deki olan şartlarında yapan bir grup hekim tarafından yönetilen bir kurumdur. İnme merkezine başvurdukları zaman ister şah damar ister herhangi bir başka damar hastalığı olan hastalarda tedavi yönetimi daha iyi yapılacağına yapılacağını düşünüyoruz tabii ki de. Özellikle genç hastalarda Türkiye'de kalp damar hastalığı olan, daha önceden bununla ilişkili herhangi bir işlem olmuş olan hastalarda biz mutlaka beyin damar hastalıklarının da darlığını ve bu hastalarda kalp krizinden sonra veya öncesinde kalp damar hastalıklarıyla birliktelik gösterebilir. O nedenle mutlaka risk faktörleri olan hastalarda bir daha risk faktörleri vurgulamak istiyorum. Hipertansiyon, kolesterol, şeker, sigara kullanımı ve mutlaka aile öyküsü olan hastalarda bu tür hastalıkların, beyin damar hastalıklarının taramasını mutlaka inme merkezine giderek yapılmasını öneriyoruz.
E, Cuma günü kahve içiyorduk. Bir anda eşimin öksürdüğünü hissettim, e, fark ettim. Daha sonra e, yanına gittiğimde sol tarafını tutmadığını, e, el ve ayağının tutmadığını, ağzının da kaydığını fark ettim. E, hemen bir cam açıp hava alıp oksijen almasını sağlayıp yüz on ikiyi aradım. E, Çerkezköy'deki özel bir hastaneye ulaştık. Daha sonrasında ilk müdahaleler orada yapıldı ama de, devamının orada yapılamayacağını ilettiler. E, ve Medical Park e, Florya e, Hastanesi'ne bizi yönlendirdiler. E, yüz on iki ile buraya geldik. E, yaklaşık kırk kırk beş dakika süren bir müdahale sonunda anjiyo yapıldı. E, sol tarafında herhangi bir problem kalmadı. Eski sağlığına kavuştu. E, bir kalp krizi geçirip bypass olmuştu eşim. O süreçte şah damarının da kontrol edilip e, sürecin tamamlanması gerektiğini bu hastaneye gelince öğrendik. E, herkese e, tavsiyem, ben de kendim de yaptıracağım, E, kontrollerini zamanında yaptırması.
Cuma günü home office evden çalışıyorduk. O sırada bir kahve içerken kahve sonrası sol tarafımın uyuştuğunu, hareket edemediğini ve sağ ağzımın da yamulduğunu ve konuşamadığımı fark ettim. Eşim müdahale edip hemen yüz on iki acil servisi arayaraktan bulunduğumuz Çerkezköy'de bir hastaneye gittik. Ondan sonraki süreçte bu hastaneye geldik. Sağ ve sol kolumu oynatamıyordum ben, sol kolumu, bacağımı. Şu an çok şükür ameliyat sonrası beş dakikalık ameliyatta oynatmaya başladım.
Ee, belirli insanlar şah damarı tıkanıklığını, darlığını özellikle fark edebilirler. Şah damar ve diğer beyin damarlarının belirli semptomları ve bulguları vardır. Bunlar çok tipiktir. Nörolojik olarak bunlardan bahsedecek olursak, geçici de olsa veya kalıcı konuşma bozukluğu, kolunda bacağında güçsüzlük veya his kaybı, görme bozukluğu gibi tipik bulgular var. Ama şah damar darlığı veya diğer beyin damar hastalıkları, bunlar da bazen hiçbir bulgu vermeden hastanın büyük bir inme yaşayarak kendini gösterebilir. Bu hastalarda tabii ki tanı koymak daha zordur. Bu hastalarda eğer özellikle bir aile öyküsü varsa taramasını ve bakmasını mutlaka öneriyoruz.
Şimdi ülkemizde şah damar özelinde herhangi bir yaklaşım olmaması gerekiyor. Ülkemizde şah damarın yarattığı inme ve inme merkezi açısından farklı yaklaşımlar var. İster Sağlık Bakanlığı tarafından, ister yüz on iki tarafından bu hastaların doğru bir biçimde ve hızlı bir biçimde doğru merkeze gönderilmesi ve doğru bir ekip tarafından ele alınması çok önemlidir. Bizim vurgulamak istediğimiz nokta şah damarı ve diğer beyin damar hastalıkları özellikle inme merkezinde tedavi olmak zorundalar. İnme merkezinin önemi nedir? İnme merkezi mutlaka yedi yirmi dört saat içerisinde çalışan, tecrübeli olan ve bu işi uzun zamandır yapan ve gerekli olan dünyada ve Türkiye'deki olan şartlarında yapan bir grup hekim tarafından yönetilen bir kurumdur. İnme merkezine başvurdukları zaman ister şah damar ister herhangi bir başka damar hastalığı olan hastalarda tedavi yönetimi daha iyi yapılacağına, e, yapılacağını düşünüyoruz tabii ki de. Özellikle genç hastalarda e, Türkiye'de e, kalp damar hastalığı olan, daha önceden bununla ilişkili herhangi bir işlem olmuş olan hastalarda biz mutlaka e, beyin damar hastalıklarının da darlığını ve bu hastalarda kalp krizinden sonra veya öncesinde kalp damar hastalıklarıyla birliktelik gösterebilir. O nedenle mutlaka risk faktörleri olan hastalarda bir daha risk faktörleri vurgulamak istiyorum. Hipertansiyon, kolesterol, şeker, sigara kullanımı ve mutlaka aile öyküsü olan hastalarda bu tür hastalıkların, beyin damar hastalıklarının taramasını mutlaka inme merkezine giderek yapılmasını öneriyoruz.